Ticari ilişkiler, siyasi ilişkiler, demografik ilişkiler açısından en çok komşuluk yaptığımız, hani hem iyi hem kötü hem olumlu hem olumsuz anlamda en çok komşuluk yaptığımız ülke aslında Irak, ama komşu ülke denince en son akla gelen Irak ve aslında hakkında çok az bilgimiz var Irak'la ilgili. İşte komşu denince Yunanistan akla geliyor. Bulgaristan, Gürcistan'la özel ilişkiler var. Suriye son yıllarda komşu denince aklımıza geliyor. Irak gelmiyor ve aslında Irak teknoloji açısından, insanlık tarihi açısından çok önemli bir yer. İşte tekerlek, ateş, yazı, astronomi, matematik gibi bilimlere önemli katkılar veriyor. Arap dünyasındaki sendikaları konuşmaya Irak'la devam edeceğiz. Arap sendikacılığının temel özelliklerini taşıyor Irak sendikacılığı ama bazı istisnai, ayrıksı yönleri var. Irak deyince akla petrol geliyor ve işte petrol yüzünden Irak'a yönelik emperyalist müdahaleler geliyor ama hani emperyalistlerin, işgalcilerin Irak'a yönelik iştahı petrol Irak topraklarının altında sessizce yatarken başlamıştı. Yani İngiltere zaten Irak üzerinde işte ticari, ekonomik, askeri faaliyetlerine çoktan başlamıştı. Bunun nedeni Dicle ve Fırat ve özellikle Süveyş kanalına yakınlığıydı. 1800'lü yıllardan itibaren İngiltere Irak'ta ticari ve askeri faaliyetler yapıyordu. Bu dönemde Irak'taki dış ticaret hacmi hızlı bir şekilde arttı. İngiltere Irak toplumunu düzenlemeye çalıştı. Daha önce aşiretler halinde yaşayan Irak toplumu biraz Hindistan deneyiminden kazandığı, getirdiği örneklerle İngiltere Irak toplumunu düzenlemeye başladı. Şeyhler üzerinden derebeylik sistemi üzerinde bir kontrol sağlamaya başladı. Ve bir süre sonra aslında Irak fiilen Britanya İmparatorluğu'nun bir parçası haline gelmişti ticari ve askeri ilişkiler üzerinden. 1933'teki yeni yasayla köylülerin şeyhlere, toprak sahiplerine bağlılığı arttı. Kıtlıkla beraber kırsaldan kentlere göç başladı. Güneydeki Amara'dan adeta yoksullar kaçarak Bağdat'a yöneldiler ve başkentin çevresinde sazlıklarda gecekondu mahalleleri oluştu. Hükümet ve büyük toprak sahipleri arasında bir ittifak oluşmuştu bu dönemde. Bu ittifak sayesinde toprakların büyük bölümünü az sayıda toprak sahibi kontrol ediyordu ve köylülerin, çiftçilerin büyük bölümü topraksızdı. Petrolün ekonomiye girmesiyle beraber bu gelir dağılımı, uçurumu daha da genişledi. Petrol geliri de uluslararası bankalar üzerinden uluslararası firmalara akıyordu. Yani petrolden Irak'ta bir ekonomi dönüyordu ama Irak halkı bu gelirlerden faydalanamıyordu bu dönemde. Yoksullar yoksullaşırken zenginler daha da zenginleşiyordu. Bu bildiğimiz bir hikaye. İkinci Dünya Savaşı ile beraber aslında sanayi yabancı orduların ihtiyacına göre şekillendi. Tekstil gibi sektörler genişledi. Toplumdaki zengin yoksul uçurumu giderek arttı. Ronnie Gabay, Irak'ta Toprak Reformu kitabında dönemi anlatırken İngiliz doktorların fellahı, yani Iraklı fellahları, Iraklı köylüleri anlatırken patolojik bir vaka ve yaşayan ölü olarak bahsettiğini söyler. Irak köylüsünün ortalama yaşam süresi 35 yıla kadar düşmüştür bu dönemde. Kırsaldan kente, köylerden sazlık mahallelere göç devam ederken 1947-57 yılları arasında 200 bin kişi Amara'dan Bağdat'a adeta kaçmıştır. Bu sırada zaten kentlerdeki emekçiler yoksulluk içindeydi. Artan nüfusla beraber ücretler ve diğer gelirler daha da azaldı. 1957'de Bağdat'ta imalat, taşımacılık ve hizmetler gibi iş kollarında çalışan 450 bin işçi vardı ve bu da toplam nüfusun yaklaşık %20'sine denk geliyordu. Bağdatlı işçilerin çoğu okuma yazma bilmeyen vasıfsız işçilerden oluşuyordu. İkinci Dünya Savaşı öncesinde Irak ekonomisinin az gelişmişliğine rağmen çeşitli işçi eylemlerinden bahsedebiliriz. Yani bir sendika hareketinden bahsedemiyoruz. Sendikalar henüz kurulmamıştı ama işçi eylemleri başlamıştı. Irak'ta modern anlamda ilk grev 1876'da Nasıriye'de hafriyat işçilerinin düzenlediği grevdir. Sonraki yıllarda 1920'lerde demiryolu işçileri veya liman işçileri de grev komiteleri üzerinden ortada bir sendika yokken modern anlamda grev diyebileceğimiz eylemler düzenlediler. Irak'taki ilk sendika ne zaman kuruldu diye baktığımızda 1929 yılında kurulan Esnaflar Cemiyeti'ni görüyoruz. Adı üstünde Esnaflar Cemiyeti daha çok küçük esnafı ve zanaatkarları bir araya getiren bir teşkilattı. Ama daha sonra çok sayıda işçi bu cemiyete katıldı ve bu cemiyet bir esnaflar cemiyeti olmaktan çıkıp gerçek bir sendikaya dönüştü. Esnaflar Cemiyeti'nin başkanı Salih El-Kazaz da Irak Sendikal Hareketi'nin ilk lideri kabul edilir. Salih El-Kazaz'ın Esnaflar Cemiyeti aslında dönemin Ulusal Kardeşlik Partisi çizgisinde kurulmuştu. Sadece mesleki meselelerle değil, genel anlamda ekonomik ve siyasi meselelerle de ilgilendi. 1930 hem büyük bunalımın ekonomik etkilerinin yaşandığı hem de toplumun, Irak halkının Irak-İngiltere Anlaşması'na büyük bir öfke duyduğu yıllardı. Cemiyet bu öfkeyi bir siyasi harekete, bir toplumsal harekete dönüştürmeyi başardı. Dönemin Bağdat'ında en büyük iş yeri demiryolları işletmesiydi ve demiryollarında çalışan işçilerin büyük bölümü Esnaflar Cemiyeti'ne üye oldu. Demiryollarının İngilizler tarafından işletilmesi, önemli memurluklara hep İngilizlerin getirilmesi toplumda büyük bir tepki yaratıyordu. Demiryolu işçileri bu tepkiyi bir siyasal ve toplumsal harekete dönüştürdüler. Bunu da Esnaflar Cemiyeti üzerinden yaptılar. Yine aynı dönemde siyasal düzen muhalefete hiçbir alan tanımıyordu. Hiçbir platform, hiçbir örgütü yoktu. Dolayısıyla cemiyet, yani sendikal hareket aynı zamanda muhalefetin bir araya geldiği tek siyasal araç haline de geldi. Irak toplumu her türden işçi, her türden emekçi ile Irak toplumu İngiliz-Irak anlaşmasına olan tepkilerini, öfkelerini cemiyet üzerinden ifade ettiler. Tabii ki adı üzerinde hani bir işçi örgütü olduğu kadar Esnaflar Cemiyeti bir esnaf örgütüydü. Esnafları etkileyen vergi düzenlemelerine de tepki gösterdi cemiyet. Bu mesleki problemi, bir vergi problemini aslında bir ulusal meseleye dönüştürdü, bir toplumsal harekete dönüştürdü ve İngiliz işgaline, İngilizlere yönelik tepkiyi vergi düzenlemelerine yönelik protestolar üzerinden ifade etti. 1931'de Kral Faysal yurt dışına çıktığında ertesi gün Esnaflar Cemiyeti bir grev ilan etti. Bu aslında bir genel grevdi, bir ulusal grevdi. Esnaflar kepenk kapattı, işçiler greve çıktı. Halk bütün kesimleriyle sokaklara döküldü. Yani muhalefetin hiçbir teşkilatı, hiçbir ortak platformu, hiçbir sözcüsü yoktu. Esnaflar Cemiyeti bu ihtiyacı karşıladı. İşte bir yanda esnaflar vergi düzenlemesini protesto ederken işçiler İngilizlerin baskılarına, kayırmacılığına karşı öfkelerini dile getiriyorlardı. Aynı dönemde topraksız köylülerin de toprak reformu talebi var. Bu üç hareket bir araya gelmiş oldu. Bu grev sırasında kamu hizmetleri durdu, toplu taşıma çalışmadı, otobüsler, demir yolları çalışmadı, esnaf kepenk kapattı ve çok büyük gösteriler oldu. Şehirlerde yürüyüşler oldu. Kırsalda ise köylü ayaklanmaları diyebileceğimiz eylemler gerçekleşti. Hükümetin tepkisi tutuklamalar, yasaklamalar oldu. Aynı zamanda vergi düzenlemelerini geri aldılar. O dönemde İngiliz istihbaratı şöyle bir tespit yaptı. Resmi gazete dışında kimse kralı desteklemiyor. Sokaklarda cumhuriyetçilerin sesleri duyuluyor. Bu grevler ve eylemler İran farklı coğrafyalarına yayıldı. Yerel güvenlik güçleri yeterli olmadığı için bizzat İngiliz ordusu sahaya indi. İngiliz savaş uçakları alçak uçuşlar yaparak eylemcileri tehdit ettiler. Ama eylemciler boyun eğmedi. Bu grevin özelliği ekonomik taleplerin siyasallaşması, siyasal sendikal taleplerinde anti-emperyalist bir vurgu kazanması, farklı toplumsal kesimlerin bir araya gelmesi oldu. Irak İşçi Hareketi farklı bölgelerde, farklı sektörlerde kendi arasında bir koordinasyon, bir eşgüdüm kurmuş oldu. 1931 grevi Irak sendikal hareketi açısından, hatta Arap sendikal hareketi açısından böyle bir önem taşıyor. Tekrar söylemek gerekirse bir ekonomik talep siyasi bir talep haline geldi. Farklı toplumsal kesimlerin desteğini aldı ve bu siyasal sendikal hareket anti-emperyalist bir ulusal bağımsızlıkçı bir çizgiye büründü. Hemen ardından Mayıs 1932'de İran tartışmasız ilk sendikası kuruldu. O dönemde Esnaflar Cemiyeti'nin üyelerinin büyük bölümü demiryolu işçilerinden oluşuyordu. Makine işçileriyle, yani bugünkü anlamıyla metal işçileriyle birleşerek İran ilk sendikasını kurmuş oldu cemiyet 1932 Mayıs'ında. Irak İşçi Sendikası adını aldı bu teşkilat ve Irak İşçi Sendikası 1933'te çoğunluk hissesi İngilizlerin kontrolünde olan elektrik şirketine karşı bir boykot çağrısı yaptı. Boykot çağrısı sadece kendi üyeleri arasında değil, toplumun geniş kesimlerinde büyük bir yankı uyandırdı. Uzun süre başkent Bağdat'ta halk zorunlu haller dışında elektrik kullanmadı. Yine egemen sınıflar, yöneticiler baskı ve yasaklamaları tercih ettiler ama elektrik fiyatları üzerinde de bir indirime gitmiş oldular. Yani bir kez daha sendikanın çağrısı toplumun farklı kesimlerinin desteğini aldı. Her türlü engele, baskıya rağmen bu boykot kazanımla sonuçlanmış oldu. Boykot başarılı oldu. Elektrik fiyatlarında bir indirim oluştu ve sendikanın talebi, sendikanın çağrısı toplumda geniş kesimlerin desteğini aldı. Bir siyasallaşma ortaya çıkmıştı. Bunun bir boyutu da şu, sadece elektrik fiyatlarının ucuzlaması değil, sadece pahalılık değil, Irak Elektrik Şirketi'nin yabancılar, yani İngilizler tarafından işletilmesine yönelik bir tepki de vardı. 1934 yılının başka bir özelliği daha var. Burada Irak Komünist Partisi tarih sahnesine çıkıyor. Bu dönemde Irak Komünist Partisi aslında sendikaların öncü kadroları, işçi sınıfının öncüleri arasında örgütlüydü. Bu dönemde Irak Komünist Partisi gizlilik koşulları içinde, hani yeraltı teşkilatlarında örgütlenebilen, iletişim kurabilen, güçlenebilen, eğitimlerini yapan bir teşkilat olarak kendini geliştirdi, kendini yetiştirdi. Irak Komünist Partisi'ni ilerleyen 10 yıllarda Hatta bugün bile sendikal hareketin içinde o günlerde kazandığı refleksleriyle tekrar tekrar göreceğiz. 1936'da Bekir Sıtkı darbesi oldu. Bunu bizim 27 Mayıs'la benzetmek uygun olur mu bilmiyorum ama biraz halkta reform umutları oluştu. El Ahali veya daha günümüz Türkçesiyle söylersek Halk Partisi'nden bazı bakanlar hükümete girdi. Ahali Partisi aslında toprak reformu talep eden, toprak reformunu dile getiren, işte cumhuriyetçilik vurgusu yapan bir partiydi. Ahalinin siyasette etkinleşmesiyle beraber işçi sınıfının beklentileri yükseldi ve işçi sınıfı içinde örgütlülük de yükseldi. Sadece KP'nin etkisi değil, ahalinin de bir manevi psikolojik etkisi olduğunu söyleyebiliriz bunda. Bu dönemde pek çok büyük sanayi iş yerinde, fabrikada grevler oldu. İşte sigara fabrikası grevleri bunlardan biri ve tekrar tekrar karşımıza çıkacak Kerkük'teki petrol işlerinin. Bu dönemde El Kazaz tekrar tutuklandı, sürgüne gönderildi. Ama bu grevler sonraki grevlere ilham verdi. Ahali bir süre sonra anlaşmazlıklar nedeniyle hükümetten ayrıldı. Baskılar arttı. Bu dönemde işçiler fabrikalarda, sanayi bölgelerinde grevler yaparken esnaflar da hani kasaplar, bakkallar, manavlar, şoförler de çeşitli grevler yaptı. İşçiler bir fabrikada grev yaptığında onu destekleyen kepenk kapatma, boykot ve esnaf grevleri de çeşitli farklı eylem biçimleri de bu işçi eylemlerini destekliyordu. 1940'larda bir yandan sanayi gelişirken bir yandan yoksul kır emekçileri şehirlere gelerek kent yoksullarını oluşturmaya başladılar. Bu dönemde aynı zamanda Irak Komünist Partisi de güçlenmeye başladı. Hem kent yoksulları arasında hem işçiler arasında. Irak işçi sınıfının büyük bölümü kırdan kente yeni göç etmiş, vasıfsız, okuma yazma bilmeyen işçilerden oluşuyordu. Bu dönemde işçi sınıfı yeni yeni oluşuyordu ama kendi arasında bağlantısı yoktu. Kırdan kente gelen işçiler iş arkadaşlarıyla değil, daha çok hemşerileriyle, aynı yerden göç ettikleri köylüleriyle ilişki içindeydiler. Henüz bir sınıf bilinci oluşmamıştı. Kırdan kente göçle beraber zaten yoksulluk içinde olan kent emekçileri daha da yoksullaştı, işsizlik arttı, ücretler düştü. İkinci Dünya Savaşı'nın sonrasında aslında bu yoksulluğa yönelik tepkiyle işçi sınıfının siyasallaşması bir arada gitti. Bir yandan emek hareketi yükseliyordu, bir yandan da milliyetçi siyasi hareketler yükseliyordu. Bu dönemde sendikalaşmanın yoğunlaştığı üç büyük iş yeri vardı. Bu üç büyük iş yeri de aslında büyük ölçüde İngilizlerin kontrolü altındaydı. Bu üç büyük iş yerinden kastettiğim demiryolları, Basra Limanı ve Irak Petrol Şirketi'dir. Demiryolu işçilerinin, liman işçilerinin ve petrol işçilerinin eylemleri, grevleri ekonomik temelli olduğu zamanlarda bile halktan büyük bir destek gördü. Çünkü halk işçilerin İngilizlere karşı tepki gösterdiğini, itiraz ettiğini biliyordu. 1944-46 sonrasında yeni sendikalar kuruldu ve bu sendikaların aslında büyük bölümü Irak Komünist Partisi çizgisindeydi. 1944'te yeni bir demiryolu işçileri sendikası kuruldu ve aslında ülke genelinde çalışan demiryolu işçilerin büyük bölümü bu sendikaya üye oldu. Sendika önce çok medeni bir şekilde şirket yönetimine taleplerini iletti. Bir sendika kurma hakkı ve ücret artışı, çalışma koşullarının iyileştirmesi gibi taleplerini yazılı olarak medeni bir şekilde şirkete iletti. Şirketten herhangi bir olumlu dönüş olmayınca greve çıktı sendika ve bu grev oldukça başarılı oldu. 10 gün boyunca devam eden grev bütün ülkeyi etkiledi. Tutuklamalara, baskılara, bütün engellemelere rağmen, hatta Hindistan'dan getirilen grev kırıcılara rağmen grev başarılı oldu. Çalışma koşullarında ve ücretlerde önemli iyileştirmeler yapıldı. Demiryolu işçilerini Basra Limanı'ndaki işçiler takip etti. 1945'te yine Basra Limanı işçilerinin kurduğu sendika limandaki iş gücünün büyük bölümünü kapsıyordu. Yine sendika önce yazılı olarak taleplerini iletti. Karşılık bulamayınca Basra Limanı işçileri greve çıktı. 1946'da da Kerkük'teki petrol işçilerinin benzer bir hikayesi var. Sendika kuruldu. Sendika hakkı ve ücretlerin iyileştirilmesi, çalışma koşullarının iyileştirilmesi talepleri dile getirildi. Baskılar, yasaklar, tutuklamalar, sürgünler birbirini izledi ama bu üç grevde hem demiryolu işçilerinin hem liman işçilerinin hem petrol işçilerinin grevleri başarılı oldu ve diğer küçük iş yerlerine, İran diğer şehirlerine ilham vermiş oldu bu grevler. 1946'da Kerkük'teki petrol işçileri, hatta sadece petrol işçileri değil bütün Kerkük halkı petrol işçilerinin çalışma koşullarının iyileştirilmesi, ücretlerin arttırılması ve biraz da petrol işletmelerinin İngilizler tarafından yönetilmesine tepki göstermek için büyük yürüyüşler düzenlediler. Kerkük petrol işçilerinin eylemleri sırasında Gavurbağı bahçelerinde grev komitesinin düzenlediği toplantıya bir saldırı oldu. Ondan fazla işçi ve destekçi hayatını kaybetti. Gazeteci yazar Suat Kayri'nin yorumuna göre bu saldırı, Gavurbağı katliamı hükümetin İngiliz şirketin çıkarları uğruna Iraklı işçileri gözün kırpmadan öldürebileceği bir noktaya geldiğini gösteriyordu. Şimdi Gavurbağı katliamı aslında Irak tarihinde sıklıkla anılan bir olay. Irak hükümetinin Türkmenlere yönelik baskılarının, katliamlarının bir parçası. Aslında Türkiye'de de zaman zaman basına yansıyor Gavurbağı katliamı. Irak hükümetinin Türkmenlere yönelik bir katliamı olarak, ama bunun bir sendika toplantısı olduğu, bunun Kerküklü işçilerin hak arayışının bir grev toplantısı olduğu hep göz ardı edilir, unutulur. Bugün de aslında Gavurbağı katliamı Irak'ta Türkmenler arasında, Kürtler ve Araplar arasında her yıl anma toplantıları düzenlenen Irak tarihi açısından, Türkmen tarihi açısından önemli bir olay. Gavurbağı katliamı ve Kerküklü petrol işçilerinin eyleminin de Irak sendikaları açısından şöyle bir özelliği var. Ortada bir sendika olmadan grev komiteleri üzerinden toplanan işçiler komiteyle taleplerini işverene iletiyorlar. İşveren bu talepleri kabul etmezse grevlere çıkarak, grevlere giderek taleplerini kabul ettiriyorlar. Burada aslında aklımıza gelen bir isim var. Hani Iraklı değil, Antonio Gramsci. Sendikal hareketten çok Gramsci'nin işçi konseyleri, iş yeri konseyleri üzerinden ilerleyen bir işçi hareketinden bahsediyoruz Irak tarihinin bu döneminde. 1948'de atılım dönemi olarak adlandırılan bir dönem var Irak tarihinde veya Irak Komünist Partisi tarihinde. Şimdi İngiliz-Irak Anlaşması'na toplumun her kesimden büyük bir tepki vardı. Bu anlaşmanın devamı sayabileceğimiz bir Portsmouth Anlaşması var. Bu anlaşma da halkın farklı kesimlerinden çok büyük bir tepki çekti. Bu anlaşmaya yönelik tepki özellikle KP kadrolarının yönlendirdiği eylemlerle sokaklara döküldü. Çok sayıda grev düzenlendi bu anlamda. 20 Ocak'ta Bağdat'ta çok büyük bir miting düzenlendi ve eylemler özellikle başkentin yoksul semtlerine, emekçi semtlerine yayıldı.
Yine baskı, tutuklama, şiddetle karşılandı ve bir hafta içinde yaklaşık 400 kişi eylemlerde katledildi. Eylemler bir ay kadar devam etti. Sadece Bağdat'ta değil, Basra'da, Erbil'de, Musul'da, farklı iş kollarında eylemler ve grevler birbirini takip etti. Nisan 1948'de K3 petrol pompa istasyonunda büyük bir grev oldu. Bu yine Türkiye tarihini bize hatırlatacak. K3 pompa istasyonunda 3000 kadar işçi ve memur ücret artışı talebini dile getirdi. Talepleri kabul görmeyince petrol işçileri aileleriyle beraber başkent Bağdat'a doğru yürümeye başladılar. Yolda kasabalarda ve kentlerde konakladılar. Aileleriyle beraber o kentlerdeki yoksulların evlerinde kaldılar. Bu bize Türkiye'deki Zonguldak madencilerinin büyük yürüyüşünü hatırlatıyor. Irak tarihinde de bu yürüyüş zaten büyük yürüyüş, büyük işçi yürüyüşü olarak adlandırılıyor. Bu yürüyüş yaklaşık 250 kilometrelik bir yürüyüş. Başkente varmalarının 70 kilometre kalmışken Felluce'de tutuklamalar ve polis şiddeti başladı. Felluce'deki şiddet petrol işçilerinin yürüyüşünü durdurdu ama eylemleri durdurmadı. Hatta eylemlerin İran farklı şehirlerine sıçramasına neden oldu. Petrol işçilerinin yürüyüşü durmuş olsa da İran farklı yerlerinde halk hem petrol işçilerine destek olmak hem de İngilizleri protesto etmek için çok sayıda farklı eylem düzenledi ve bu olay Irak tarihine büyük işçi yürüyüşü olarak yansıdı. Sendikalara, siyasi partilere, toplumsal hareketlere, muhalefete her türlü baskı, şiddet, yasaklamaya rağmen fiili, gayri resmi şekilde grevler, eylemler ve işçi örgütlenmeleri 10 yıllar boyunca devam etti Irak'ta. Yani bu 1950'li yıllarda demiryolu işçilerinin, liman işçilerinin, petrol işçilerinin çok sayıda eylemi oldu. Bunların hepsinde halk bu eylemlerin İngilizlere karşı eylemler olduğunu bilerek sahiplendi, maddi manevi olarak sahiplendi, destek gösterileri düzenledi. Büyük bir sempati vardı işçilerin bu eylemlerine. Bununla beraber işte Coca-Cola, Pepsi, Mackenzie gibi bütün Amerikan, İngiliz, yabancı markalara yönelik de bir hani boykot ve tepki vardı. Bu siyasallaşmış boykot hareketi işçilerin grevleriyle her zaman iç içeydi. Irak İşçi Hareketi'nin temel taleplerinden biri de her zaman aslında sendika kurmak, bağımsız sendika kurmak, sendikaların kabul edilmesiydi. Ücret artışı gibi taleplerin yanında her zaman kurdukları sendikanın kabul edilmesi oldu. Irak'taki yöneticiler gerek İngiliz gerek Iraklı, Arap yöneticiler bu talebi hep görmezden geldiler. Sendikaları kabul etmediler veya sahte sendikalar, şirket kontrolünde, devlet kontrolünde sendikalar kurdular. Çoğu zaman hükümet tarafından, işverenler tarafından kabul edilen tek bir merkezi sendika örgütü oldu. O da Irak Genel Sendikalar Federasyonu. 1958 devrimi sonrasında, yani Irak'ta böyle anılıyor 1958 devrim veya işte Temmuz devrimi deniyor. Bu devrim sonrasında 1958'de sendikalar ilk defa 1 Mayıs'ı kitlesel bir şekilde sokaklarda, meydanlarda kutladılar. Ya bu yıllarda aslında Irak İşçi Hareketi, Irak Sendikal Hareketi Suriye veya Mısır'daki sınıf hareketiyle aynı kaderi paylaşıyor. Devlet kontrolünde bir sendikal hareket, hatta hak arayışları değil, devletin, hükümetin, bakanlığın işçileri kontrol altına almasını sağlayan araçlar olarak sendikalar yeniden düzenlendi. Zaten 1968'de Baasçı sendikaların sahneye çıkmasıyla Saddam Hüseyin bütün kontrolü eline aldı. Saddam Hüseyin iktidarında, Baasçı bir iktidarda hak arayışına, eylem yapmaya gerek yoktu. İşçilerin bütün hakları zaten verilmişti. Bu dönemde yeni bir sendika kanunu ve iş kanunu yapıldı. Bazı işçilere Memur statüsü verildi. Sosyal hakları, ücretleri iyileştirildi. İş güvencesi verildi ama kamu sektöründeki bütün sendikal faaliyetler yasaklandı diyebiliriz. Baas rejiminde devletin tanıdığı tek bir sendika vardı. Genel Sendikalar Federasyonu vardı. Onun dışındaki bütün sendikalar yasaktı. Ama Baas döneminde de fiili olarak çok sayıda sendika kuruldu, çok sayıda fiili grev yapıldı. Bunlardan birini belki anmamız gerekirse Kerbela'daki tekstil işçilerinin fiili eylemleri hani Saddam Hüseyin dönemindeki en önemli işçi hareketlerinden biridir. Mısır ve Suriye'de olduğu gibi Baas Partisi sendikal hareketi kontrol altına aldı. İşçilere bazı iyileştirmeler yaptı, sosyal güvenlik düzenlemeleri yaptı ama sendikaların bağımsızlığını ellerinden aldı. İşçiler haklarını kendileri arayamaz hale geldiler. Irak tarihindeki bazı önemli konuları biliyoruz. İşte İran-Irak Savaşı, ABD'nin Irak'a yönelik iki saldırısı. Belki bunlardan üzerine en çok konuşmamız gereken 2003'teki işgal. 2003 sonrası işgalciler Baas döneminin bütün yasalarını, bütün kurumlarını değiştirdiler. Baas döneminin bütün yasaları değişti. Bir tanesi hariç. O da sendikalar yasası. Baas döneminin bütün izlerini silmeye çalışan işgalciler ve işbirlikçiler sendika yasasının noktasına virgülüne bile dokunmadılar. Bu oldukça ilginç. Şimdi Firdevs Meydanı'nda Saddam Hüseyin heykelinin yıkıldığı an herkesin hafızasında, gözlerinin önünde sevinç gösterileriyle yıkıldı. Şunu hatırlıyorum, hemen 1 Mayıs 2003 galiba Irak Komünist Partisi ya 1 Mayıs'ta ya 2 Mayıs'ta bir bildiri yayınlayarak diktatörün devrilişini kutluyordu. Sendikalar yer altından çıkıp kutlamalara katıldılar. Bir özgürlük ortamı içinde yeniden sendikalar kuruldu. Bu sendikalara ve hani diktatör yıkıldı diye yorumlar yapan Iraklı komünistlere, Iraklı sosyalistlere aslında biraz şüpheyle yaklaşmıştık. Bunlar hani işbirlikçi, işgalcilerle işbirliği yapan kesimler mi diye biraz şüpheyle yaklaşmıştık. Ama yeni kurulan, hani 2003'te yeni kurulan sendikalar, işgalin ardından oluşan yeni atmosferde kurulan bu sendikalar tereddütsüz bir şekilde ABD işgaline, emperyalist müdahalelere karşı çıktıklarını dile getirdiler. Ve özellikle petrol işçileri arasında örgütlenen bu sendikalar Irak petrollerinin yabancı şirketlere peşkeş çekilmesine itiraz ettiler. Belli ölçüde Irak Komünist Partisi'nin yer altından çıkan kadrolarının öncülüğünde petrol sendikaları kuruldu. Kendi aralarında federasyonlar oluşturdular. Daha sonra da başka iş kollarında sendikalarla buluşarak ülke çapında sendikal örgütler kurdular. İşte Amerikan işgalinin ardından kurulmaları biraz şüphe çekmiş olsa da bu sendikalar her zaman işgale karşı olduklarını ve Irak petrollerinin yabancılar tarafından işletilmesine çok şiddetli bir şekilde karşı çıktılar. Hatta Irak petrollerinin çok uluslu şirketler tarafından işletilmesini protesto etmek için zaman zaman grevlere gittiler. 2005'te Basra petrol işçilerinin önemli bir grevi var. İşgalin etkileri hala sürerken işçiler greve gittiler. Bu grevin tek talebi ücretlerin iyileştirilmesi değildi. Petrol gelirlerinden şehir halkına daha fazla pay ayrılmasını talep ediyor işçiler. Sadece ekonomik bir talep değil, aynı zamanda çok uluslu şirketlere karşı, işgalcilere karşı mücadele söylemlerinin yükseldiği bir grev oldu. Bu greve karşı yeni yönetim ne yaptı? Baasçılardan farklı bir yöntem veya 1930'lardan 1940'lardan farklı bir yöntem izlemedi. Yine baskı, tutuklama devreye girdi. Sendikalar yasaklandı, sendikaların mal varlıklarına el konuldu, sendikacılar tutuklandı. Aslında 1920'lerden itibaren Irak işçi sınıfının yaşadığı kader Amerikan işgali altında da değişmemiş oldu böylece.
2005 petrol işçileri grevinden bahsederken bu greve öncülük eden Hadi Salih'i anmadan geçmemek gerekiyor. Grev ve eylemler sırasında Hadi Salih öldürüldü. Hadi Salih'in anısına diasporadaki, yurt dışındaki Iraklı işçiler dernekler ve vakıflar kurdular. Petrol işçilerin bu grevine öncülük eden Hadi Salih, Irak işçi sınıfının en önemli liderlerinden biri olarak tarihe geçti. Petrol şirketlerindeki grevler sonraki yıllarda da devam etti. 2009'da, 2010'da yine sendikaların fiili grevleri oldu. Benzer şekilde hem anti-emperyalist bir tonda hem ücret artışı talepleri taşıyordu bu grevler. 2009-2010'daki grevler şiddetle bastırıldı. Hatta biraz Türkiye tarihini bize hatırlatabilir tekrar. Dönemin Petrol Bakanı Şehristani bu grevlere yönelik baskılardaki başarısından dolayı terfi etti. Daha sonra Başbakan yardımcılığına kadar yükseldi. Takvimler 2011'i gösterdiğinde bütün Arap ülkelerinde olduğu gibi Irak'ta da hükümetleri bir korku saldı. Arap Baharı korkusu bir domino etkisiyle Tunus'tan, Mısır'dan bütün bölgeye yayıldı. Irak'ta da bu korku başladı. Acaba Irak Baharı ne zaman başlayacak diye. O yüzden baskı ve şiddet kontrol mekanizmaları arttı. Sendikalara yönelik yasaklar, kontroller arttı. Eylemler başlamıştı. Toplumun farklı kesimleri, yoksullar, orta sınıf sokaklara çıkmıştı. Hem yoksulluğu protesto ettiler, hem nepotizmi, kayırmacılığı, yolsuzlukları protesto ettiler. Sendikalar da güçlü bir şekilde bu eylemlere katılıyordu. Hatta devlet kontrolündeki hükümet yanlısı sendikalar bile bu eylemlere katılıyordu. Hükümetin tepkisi Saddam Hüseyin dönemini aratacak sertlikte oldu. Arap Baharı Tunus'tan, Mısır'dan sonra Irak'a da yansıdı. Aslında Saddam Hüseyin'den sonra her türlü işgal koşuluna rağmen Irak'ta toplumsal hareketler, eylemler, yoksulların isyanları eksik olmamıştı ama 2010'da, 2011'de Arap Baharı ile beraber gerçekten zirve yaptı ve farklı etnik gruplar, farklı mezheplerden gelen yoksullar, gençler Arap Baharı günlerinde yan yana oldular. Sendikalar da her zaman bu hareketin ön saflarında oldu. Irak'taki Arap Baharı eylemlerinde cuma eylemleri, işte öfke cuması gibi eylemler dikkat çekici. Her cuma farklı mezheplerden, farklı etnik gruplardan yoksul, genç, orta sınıftan Iraklı sokaklara çıktı. Bu cuma eylemlerine sendikalar da her zaman destek verdi. Irak sendikal hareketinde petrol işçilerinin özel bir yeri var. Sayısal olarak iş gücü içinde azınlık oluştursalar da ekonomik etkisi nedeniyle petrol işçileri Irak sendikal hareketinin dinamosu durumunda. Irak Demokrasi Hareketi'nin de aslında dinamosu durumunda petrol işçileri. Şimdi işgal sonrası işte demokrasi getiriyoruz, parlamenter sistem getiriyoruz, bir modern devlet kuracağız diyenler aslında bu vaatlerini yerine getirmediler. Aslında daha çok yolsuzluğa, kayırmacılığa, nepotizme dayalı bir sistem getirdiler. Yasal düzenlemeler, parlamenter sistem hep kağıt üzerinde kaldı. Buradaki kısmi iyileştirmeler de işçilerin, daha çok petrol işçilerinin eylemleri ve protestolarıyla yaşandı. Yurttaşlara, basına, siyasi partilere, ifade özgürlüğüne yönelik baskılar Baas rejimini aratmadı. Bu baskılardan sendikalar da nasibini aldı. Bunun en ilginç örneklerinden biri de aslında bütün yasaları değiştiren yeni rejimin Baas Partisi'nin yazmış olduğu sendikalar yasasının noktasına bile, virgülüne bile dokunmamış olması. Irak petrol işçileri 2010'lu yıllarda, 2020 yıllarda aslında 1940'lardaki kaderlerini tekrar yaşadılar. Sadece çalışma koşullarının iyileştirilmesi, ücretlerin arttırılması için değil, petrol gelirlerinden Irak halkının hak ettiği payı alması, Irak petrollerinin, Irak doğal kaynaklarının yabancı şirketler tarafından yağmalanmasına karşı eylemler düzenlediler. Çeşitli taleplerini tıpkı 1940'lardaki grev komitelerinin yaptığı gibi yazılı olarak şirket yönetimlerine ve iktidara ilettiler. Taleplerine karşılık alamayınca ya da baskıyla karşılaşınca, tutuklama, yasaklamayla karşılaşınca grevlere gittiler. 1940'larda İngilizlere karşı yaptıkları gibi bu sefer de büyük ABD'li İngiliz çok uluslu şirketlere karşı grevler yaptılar. Bu grevler şiddetle, tutuklamayla, sürgünle karşılandı. Ölümlü eylemler düzenlendi. Arap dünyası içinde Irak'ta çok belirgin bir şekilde farklı milletler, farklı uluslar bir arada yaşıyorlar. Çeşitli azınlıklar var ama özellikle Araplar, Kürtler, Türkler, Türkmenler Irak'ta beraber yaşıyorlar. Çeşitli bölgesel ayrımlar olsa da bu üç halktan da emekçiler sendikal hareketin içindeler. Önemli bir yerleri var. Gavurbağı katliamının hem Irak Türkmenleri açısından hem Irak sendikal hareketi açısından önemini vurguladık. Ama petrol işçilerinin önemini vurguladığımızda Irak'taki petrol tesisleri, petrol kaynakları büyük oranda Kürdistan bölgesinde. Bu petrolle ilgili iş yerlerinde, rafinerilerde, dağıtım merkezlerinde aslında üç ulustan işçiler beraber çalışıyorlar. Sendika hareketinde de beraberler. Iraklı Kürt işçiler petrol sanayisi üzerinden Irak ekonomisinde etkili durumdalar. Bu İran hem ulusal işleyişini hem uluslararası ilişkilerini etkileyebilecek durumda ve grevlerle sıklıkla kendilerini hissettiriyorlar. Aslında bazı kurumlar ve resmi düzenlemeler açısından Irak'taki Kürdistan Bölgesel Yönetimi ile Bağdat yönetiminin hakim olduğu bölgelerin bazı açılardan bambaşka özellikler var. Belki bambaşka dünyalarda yaşıyorlar. Ama Kürdistan bölgesindeki sendikal hareket açısından da kendi içinde çeşitli farklılıklar var. İşte KDP'nin kendi sendikal örgütleri hem kamu sektöründe, kamu hizmetlerinde hem ticarette hem sanayide faaliyet yürüten farklı sendikalar var. Öte yandan YNK'nın da kamu hizmetleri başta olmak üzere hem sanayide hem ticarette hem taşımacılıkta kendi siyasi çizgisinde farklı sendikalar var. Bu sendikalar kendi aralarında bölgesel olarak bölünmüş durumdalar. Kısmen siyasal bir rekabet içindeler. Bağdat merkezli kamu sendikalarıyla da aralarında problemler yaşanmakta. Özellikle kamu hizmetlerindeki öğretmen sendikalarının hem KDP çizgisinde hem YNK çizgisindeki öğretmen sendikalarının ve diğer kamu emekçilerinin sendikalarının geçtiğimiz yıllarda önemli eylemleri oldu. Irak sendikal hareketi Arap dünyasındaki sendikal hareketin temel özelliklerini taşıyor. Ama bazı istisnai kendisine ayırdığı yönleri var. Bunlardan birincisi sanayinin oldukça geç oluşması, işçi sınıfının oldukça geç oluşması. Farklı milletlerden, farklı uluslardan işçilerin sendikal hareket içinde beraber olması yine Irak'ta önemli bir nokta. İran tabi Amerikan saldırıları, Amerikan işgali, savaşlar sendikal hareketi oldukça etkiliyor. Ama pek çok Arap ülkesinde olduğu gibi Irak sendikal hareketi de önce işgalcilere, işgalci patronlara karşı rüştünü ispat ediyor. Sonra Baas döneminde bazı iyileştirmelere rağmen özgürlüğünü kaybediyor. Özellikle 2003 sonrası Amerikan işgali ve yeniden oluşum sırasında tekrar petrole, demir yollarına, liman işçilerine dayalı bir sendikal hareket var. Kendine özgün deneyimleriyle Irak işçi hareketi mücadelesine devam ediyor. Zaman zaman siyaseten veya çeşitli toplumsal düzenlemeler talebiyle petrol işçileri üretimden gelen güçlerini kullanarak bugün de hem Irak siyasetinde, Irak ekonomisinde etkili Bir güç olarak sahneye çıkıyorlar. Zaman zaman öğretmenler ve kamu emekçileri genel grevlerle, ülke satına yayılan büyük grevlerle kendilerini hissettiriyorlar. Sadece ücret artışı değil, siyasi taleplerle de grev yapan grevci bir işçi sınıfından bahsediyoruz Irak'ta. Yani Irak'ta işte işgalcilere, işgalci patronlara karşı, diktatörlüğe karşı, Amerikan işgaline karşı mücadele eden bir sendikal hareketten bahsediyoruz. Sunnisiyle, Şiisiyle, Arabı, Kürdü, Türkü, Türkmeniyle farklı kimlikleri olan bir işçi sınıfından bahsediyoruz. Ve bu işçi sınıfı aslında grevci bir işçi sınıfı. Sendika yokken, sendika yasası, iş kanunu yokken grev yapan bir işçi sınıfı. Düzenlediği grevlerle gerek petrol sektöründe olsun gerek kamu hizmetlerinde olsun düzenlediği grevlerle Irak siyasetinde kendini hissettiren bir işçi sınıfı. Irak işçi sınıfından aslında Türkiye işçi sınıfının alacağı çok fazla ders var. Irak işçi sınıfının Türkiye işçi sınıfına ilham vereceğine inanıyorum.